Merhabalar. 57. program. Cem Bey hoş geldiniz efendim.
Siz de hoş geldiniz Cemal Bey.
Nasılsınız inşallah?
Vallahi çok iyiyim.
<laughs> Ben de iyiyim, daha iyi olalım. Yeni bir programla daha karşınızdayız. Geçen hafta çektiğimiz, yayınladığımız epey bir ilgi gördü. İnsanlar aradılar, sordular.
Evet.
Daha çok tasdik ettiler. Bir kısmı pişmanlık gösterdi.
Yani
Sezar'ın hakkı Sezar'a diyen kim?
isim vermek istemiyorum burada. Kimseyi de rencide etmek istemiyorum ama yani işte bize atıp sallayan tutanlardan biri daha sonunda yalakalık için atıp tuttuğu kişiler tarafından mağdur oldu. Onların malum ajansları tarafından taciz edildi. Ya çocuk haklı ama yani kusura bakma abicim, sen zamanında bize sallarken iyiydi de şimdi benden ne yardım istiyorsun sen? Yani ne yapabilirim senin için?
Evet.
Haklısın ama yani yapacak bir şey yok.
Bu tetikçi medyaya dikkat. Prim vermeyin arkadaşlar. Kimler olduğu belli zaten. TÜRSAB'tan nemalananlar, gazetecilik dışında her şeyi yapanlar.
Konumuza dönelim.
Rehberlik yasası.
Tamam, rehberlik yasasına gelelim.
Daha doğrusu yönetmeliği. İki tane yönetmelik çıktı. Hangisine inanacağız?
Ya ikisi de sanki birbiriyle çelişkili noktalar içeriyor. Çok detaylı hukukçuların yanında bunu incelemek lazım. Ama hani ne oldu? Mesela Türkçe rehberlik bizim düşündüğümüzün dışında taca çıktı. Türkçe rehberlik geçti. Nereye geçti Türkçe rehberlik? Sonuçta illaki bir yabancı dilden sınavını vermen lazım. Biz onu demedik ki kardeşim. Biz dedik ki rehberlik okuyan insanlara rehberlik yapmaya izin ver. Çünkü onların mesela atıyorum Kapadokya adamı bilgisi kadar benim burada Kapadokya'yı öğrenme şansım yok veya başkasının. Ver oradaki adamları yabancı dil bilmiyorsa bile rehberlik okulunu bitirmiş adama veya Çanakkale'deki adamı veya İzmir'deki adamı, her neyse hangi bölgedeyse Gaziantep'te vesaire. Bizim anladığımız Türkçe rehberlik buydu. Biz bunun verilmesi. Ne oldu şimdi? Eskisi, eski tas eski hamam.
Ne şiş yansın ne kebap oldu.
Ne şiş yansın yani. Türkçe rehber çıktı %30 daha. Bir dakika, o %30'u kim kabul edecek ki?
Hakikaten ya.
Yani %30 daha ucuzu.
Ya rehberlik şeyini kabul etmiyorlar.
Yok öyle bir şey.
Yevmiyesini kabul etmeyenler.
Ya 10 bin lira falan çıktı rakamlar. Yani bu da adamı 4 gece 5 gün yollasan 50 bin lira. Acaba öyle hele ki ufak butik tur kaldıranlar, 10-15 kişi kaldıranlar mesela işte ben taş öyle büyük gruplar falan yapmıyorum, yapamıyorum. 50 bin lira karım var mı dosyada benim?
Yok.
Mümkün değil ya. Kişi başı bu kadar kar marjı. Yani rehber benden daha çok kazanıyor. Bunun bir adil yolu buydu. Türkçe rehberlik yasası hem onlara rehberlik hakkını tanıması için önemliydi. Hem de bu artık fiyat mekanizmasının oturması için. Ne oldu? Kaçak rehberler türedi. Adam
Hep vardı. İyicene ayyuka çıktı.
iyice türedi adam çünkü 50 bin lira ben üzerine ekstra koymak zorundayım. Adam 10 bin lira, 15 bin liraya razı kaçak rehber çıkartıyor. Yersen, yakalayabilirsen. Neyse, daha bir takım şeyler daha var. Onlar netleşince konuşalım.
Evet, DAĞ FARE doğurdu. Hakikaten yani bakanlıkta onca mesai bilmem ne filan yalan olduğu çıktı ortaya. Ve öyle bir şey ki ortaya çıkan sonuçta şimdi rehberlerin tarafına bakıyorum. Onlar da memnun değiller.
Kesinlikle.
Bizim tarafa bakıyorum, acentacılar da memnun değiller. İşte bir şekilde belgesini, vizesini almayan veya belgesini iptal edilen rehberler vardı. Onlara bir geri dönüş imkanı sağlandı. <laughs> Bir tanesi de sensin.
Ama benim çok saçma. Ben 4 ay, sen biliyorsun ya, kaç kere geldin?
Biliyorum canım.
4 ay hastanede kalmışım ben. Yoğun bakımda kalmışım. 3 ameliyat geçirmişim. Raporumu götürmüşüm rehberler odasına.
Kabul etmemiş.
Adamlar koymamış. Şimdi anmayayım o zamanki Rehberler Derneği Başkanı'nın. Çok kötü anıyorum çünkü.
An canım ya. Bütün ak koyun kara koyun çıksın ortaya.
Neyse işte koymamış. Ondan sonra ben ertesi sene gidiyorum şeyimi, kokartımı yenilemeye. Aa, sizin iptal. Niye iptal oldu? Vize yapmadın. Ya kardeşim rapor verdim ben. Koskoca hasta Florence Nightingale'in önemli Azmi Hamzaoğlu'nun raporunu getirdim ben size. Yok bizde öyle bir rapor. Şimdi vereyim. Yok, geçti. Ve böylece belgemi iptal etti o sayın Rehberler Derneği Başkanı.
O ilahi adalet hep karşımıza geliyor.
İlahiyat buldu onu. Buldu.
İlahi adalet hep karşımıza geliyor. Hakikaten bunu yaşarken bir yanımız bak işte gördün mü derken öbür yanımız da üzülüyor. Çünkü hakikaten o insanların ne hale düştüklerini hep beraber görüyoruz.
Görüyorsun eli ayağını, yani kim saldırdıysa bize, çünkü hakikaten bir kötülüğümüz olan insan değil, yani kimseyi dolandırmadık, kimseye yalan söylemedik, kimsenin maaşını eksik ödemedik, primlerimizi ödedik, vergilerimizi ödedik. 35 senedir bir tane çıkmaz mı şunu eksik yaptın diyen var mı? Yani şunu yapmadın, bunu yapmadın. Hepsini doğru yaptık biz abi. Yani ne senin hakkında ben bir şey duydum, ne benim hakkımda biri bir şey diyebilir. İftira atanların da eli ayağını dolaştığını gördük, konuşacağız onu.
Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olup bize sallayanlar ki bir kısmına ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Onlara da selam olsun. Kardeşim umurumuzda değilsiniz. Biz kendimizi biliyoruz. Sizin de kim olduğunuzu biliyoruz. Özetle sevgili meslektaşlarım, bu yeni rehberlik yasası veya yönetmeliği, hatta yönetmelikleri biz okuduk, hiçbir şey anlamadık. İki tane yönetmelik, önceki yönetmelikleri de referans göstererek iyice aklımızı karıştırıyor. Neyin ne olduğunu, tamam mı? Ya bakanlık ya rehberler odası ya TÜRSAB, bir zahmet profesyoneller bunlar.
Evet.
Bulsunlar, çıkarsınlar, bütün soruların cevaplarını versinler.
Bizim TÜRSAB'taki hukukçular da baş hukukçumuz olmak üzere bu konuda bilgi versin.
Yani bizde hukukçu olsa TÜRSAB'ta yapacaklar bu işi de sorunu. Hukukçu mu, moderatör mü, artık insan kaynakları sorumlusu mu, torpilci mi, torpilli mi bilemiyoruz o arkadaşlarım.
İlla bir taraftan. Peki.
Peki TÜRSAB, hadi sor.
Ben sana soru sorayım.
Ya TÜRSAB bir şekilde, yani TÜRSAB Başkanı diyeyim ben şimdi TÜRSAB'ın günahını almayayım da. Sürekli bir siyasi oyunlar, bilmem neler, ataklar, bir şekiller yapmaya çalışıyor. En sonunda Devlet Bahçeli'yi de ziyaret etti. Yani nedir, amacı nedir sence?
Ya amacı şudur.
Yani TÜRSAB'a faydası nedir?
Bunlar umutsuz çabalanmalar. Ne yaptığını biliyor mu Firuz Bağlıkaya? Hayır, bilmiyor. Bütün tuşları aynı anda basıyor. Bir yandan muhalefetle flört ediyor. Hani bu hükümet giderse yeni hükümette bir şansım olabilir mi? Bir yandan bütün muhalefet partileriyle flört ediyor. Öbür taraftan hükümet AKP kanadından yüz bulamadığı için, tek bir kişi dışında yüz bulamadığı için artık onunla da o dostluklar nedense ne sebepleyse onu da bilemiyoruz. Tek bir kişi dışında yüz bulamadığı için, tamam mı? Gitti şimdi MHP. Ya gitsen ne olur, gitmesen ne olur?
Cemal, işimiz bu mu bizim ya?
Bizim işimiz.
TÜRSAB Başkanı'nın işi bu mu Allah aşkına ya?
Ya kardeşim sen bir kere Kültür Turizm Bakanlığı'na gittin mi? Davet edildiğin toplantılara bir kere icabet ettin mi? Orada çıkıp da bizim adımıza tek bir cümle kurdun mu? Uzaktan salla, kendi yandaş medyanda öyle de böyle. O bakan şöyle, bu bakan böyle. Bıktık ya sizin aranızdaki birbirinize sallamanızdan. Bizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren sonuç. Sonuç da şu ana kadar hep aleyhimize kardeşim. İtibarsızlaştırıldık, etkisizleştirildik. Hepsi bir arada, fazlası var. Ama artık biz söylemekten dilimizde tüy bitti.
Doğru.
Bunları da Allah'a havale edelim ya.
Peki şöyle devam etmek istiyorum.
Et bakalım.
Firuz Bağlıkaya katılması gereken fuarlara katılmıyor, katılmaması gerekenlere katılıyor.
Toplantılara da katılın.
Mesela Antalya Turizm Fuarı. Hakikaten artık emiti falan geçmiş durumda. Antalya zaten kendisi de Antalyalı biliyorsun. Ve o fuara katılmadı. Niye? Acaba oradaki BTK'ları lağvetti de herhangi bir tepki için mi bu nedenle katılmadı bilmiyorum.
Bak ne güzel söyledin. Evet.
Bilemiyorum acaba o yüzden mi? World Travel Market'e geçen sene ben hesabını kitabını geçen seneki hesabı kitabı bugün koydum.
450 metrekare stand yaptılar ya.
42 milyon lira. Geçen seneki paradan bahsediyorum ki 1 milyon pound'u buluyordu galiba geçen sene, tam öyle mi?
1 milyon pound'tu geçen seneki hesabımız.
Böyle bir para harcanmış ve stand açılmış TÜRSAB'ın tam karşısına. Bu sene ne stand açıldı ne Firuz Bağlıkaya gitti.
TGA'nın karşısına stand açmışlardı.
Evet. Evet. Yani tam doğrusunu yaptılar. Belki katılmamak lazım veya başka fuarlara katılmak lazım. Bakanlıkla işbirliği yapıp bakanlığın içinde katılmak lazım. Ama bu ne kardeşim yani katılmamak nedir sen?
Bu şu. Bunun adı, iki tane ismi var. Bir istikrarsızlık. Ne yapacağını bilen, bir planı programı olan buna göre yürür değil mi kardeşim? Bunlara böyle bir şey yok. İki, Bir de korkuyorlar. Geçen sene o kadar eleştirdik, o kadar laf ettik ki bu sene bu topa giremediler.
Ama yine de kalabalık bir kadro gitti. Ama kimler gitti? O bize sallayan yok mu?
30 kişi.
O bize iftira atan, kaç kere yazıp çazıp ya kardeşim ispat et.
Bir BTK başkanı bir arkadaşımız var.
İspat, evet BTK Başkanı arkadaşımız where is she diye yazdım mı burada? <laughs> Kardeşim sen niye cevap vermiyorsun? 4 tane iftira attın. İspat etmeyen kötüdür diye yazdım ben.
Evet.
Kötü laf kullandığım için de özür diledim ama yani laf için özür diledim. Niye sen buna cevap vermiyorsun? Ha şimdi anladım. Sen niye bu iftiraları attığını, bunun ödülünü aldın.
Vize dahil.
Bedava gittin.
Tabii.
İşte belki de vizeni de aldılar. Yedin içtin ama standta bile durmadın. Normal oturman gereken yerde bile durmadın. Ne bakanlıkta ne de başka bir yer. Ne Türkiye standı ne bir yerde. Neredeydin biliyor musun gün boyu? İTO standındaydın. Ve oradaki İTO standındaki işte hediyelik eşya dağıtan kızlara he ona da verin buna da verin diyordun sen. Senin işin bu değil kardeşim. Sen liyakatlı bir insan değilsin. Bilmiyorum yabancı dil şeyini ne derler liyakat durumunu ama yalakalık diye seni oraya gönderdiler.
Hocam.
Utanmalısın. Çoluğuna çocuğuna nasıl cevap vereceksin sen ya yarın? Ha? İftira atarken kolaydı. Buyur, sinirlenme.
Ha bir de bu arkadaş bunu tahmin ettiği için grup fotoğraflarında girmiyor.
Sinirlenme. Benden kaçmış.
Onlardan da kaçıyor.
<laughs> Evet.
Var kardeşim.
Hemen kaçıyormuş.
Her yerde her türlü doküman elimizde var. Gerekirse onları da gündeme getiririz.
Onları da koyarız.
Ama bizim amacımız sen dahi kimseleri zora sokmak değil arkadaşım. Sayıyla kendinize gelmeniz.
Evet.
İşinizi yapın. Doğru şekilde yapın.
Ama yüce adalet
Bir işinizin görev tanımınız içinde de tetikçilik yok. Tamam mı? Yaparsanız da karşılığını alırsınız.
ya yaptı da işte ilahi adalet elini ayağını dolaştırdı kardeşim. Nasıl yüzüne bakacaksın insanoğlunun? Çoluğunun çocuğunu.
Neyse göreceğiz.
Devam edelim.
TÜRSAB'tan devam edelim.
TÜRSAB, vallahi işte seçimlerden istersen şey yapalım ya. Seçimler bayağı enteresan yani.
Mesela evet.
Ben diyorum ki bu seçim sistemi devam ederse Firuz Bağlıkaya tekrar başkan. Hayırlı olsun şimdi.
Yap şu hesabını da kurtulsun sektör.
Çünkü Firuz Bağlıkaya yaklaşık 50 milyon lira ayırmış. Üstelik TÜRSAB'ın parasını kullanmaya devam ederek, imkanlarını kullanmaya ederek, yani yine çevre toplantıları, işte gidişler, gelişler, tam kadro, yemeler, içmeler TÜRSAB tarafından ödenecek.
Üstüne de TÜRSAB'ın parası. Tebrikler.
Onu bilesin yani. Bütün her bölgede toplantılar yapılacak. Kim ödeyecek? Biz ödeyeceğiz.
TÜRSAB TV emirliğinde oranın bütün kameramanları, ajansları, kılları, tüyleri.
TÜRSAB TV. Ajansları evet.
O ye kürküm ye.
Onlar hariç. Ama buna rağmen şimdi 16 bin şey gözüküyor. Acente gözüküyor. Yani en az 3500 oy alması lazım. Bunu da garantilemesi için bir bu kadar adam getirmesi lazım. Hani garantilemek amacıyla. Şimdi gidiş dönüş uçak biletini yaklaşık Anadolu'dan getirmesi gereken kişiler 6 bin lira tutar diye düşünüyorum. İşte bunlar da yaklaşık 20 milyon. Fazlası var, azı yok.
Otellerde single konaklayacak, böyle hep beraber konaklama değil. Yani en dandik otel, şimdi bakıyorum 4 veya 5 yıldız otellerde konaklayacak. 50-60 Euro'dan aşağı değil. Bu da 7-8 milyon lira tutuyor. Transferler, otel transferleri, havaalanı transferleri, eğlenceleri, yemeklere gidecekler. Bunların transferleri 100'e yakın otobüs tutulacak, minibüsler tutulacak falan. Bunlar da en az 2 milyon, en azdan hep taban gidiyorum, 2 milyon lira tutacak. İşte akşam yemeği verecek, mutlaka iyi bir yerde vermeye çalışacak. Yine yat gezisi verecek tekneyle, dansözler oynatılacak vesaire.
Dansözler oynatılacak.
Bunları da yani 1500 liradan hesap ediyorum.
Mis.
Yani içki dahil, bilmem ne dahil. Teknede bu da 6-7 milyon liradan aşağı tutmayacak. Bunların mutlaka başka türlü reklam masrafları olacaktır. Kendilerini destekleyen yerlere, şunlara bunlara. Bazı geziler, hediyeler edilecektir, bilmem ne yapılacaktır. Bunlar da 6-8 milyon civarında tutar. İşte ettim size 50 milyon lira. Ayırdığı bütçe bu.
Peki bir şey soracağım sana. Sence Firuz Bağlıkaya'nın bir turizm şirketi var diye tahmin ediyorum.
4 tane var diye biliyorum.
Gerçi son 3 senedir faaliyet göstermiyor, onu biliyoruz ama bu şirketlerin toplam cirosu 50 milyon mudur senelik?
Evet. <laughs> Ben de şeyi sormak istiyorum. Hani biri bana sordu ya, ben ev kiralıyorum. Sen turizmi ev kiralamak sanıyorsun dedi ya hani o Berisşi.
Ha. O da turizmi hediyelik eşya mı sayıyor?
Şimdi sen acaba başkanına sorsana acaba turizmi ne zannediyor?
Bir de madenci ya adam.
Maden çıkartmak mı zannediyor acaba?
Evet.
Başkanına sorsana kardeşim sen ona. Yemedi.
Sormasın. Ama şimdi onlar şöyle. O Firuz Bağlıkaya'nın yancıları var ya, iki tane kanatlıyla gugukçu. Onlar söylüyorlar şunu yap diyorlar, onu yapıyor. Yani kendi aklı olsa zaten.
Yani tabii kızmıyorum o
Ben kızıyorum ya.
şeylere, yani ajanslara, keleşlere, kalaşlara, bilmem nelere yani.
Ben kızıyorum ya. Yani
Ya zavallı çocuklar bunlar ya. Zavallı çocuklar abi.
peki.
Bunlar üç kuruşa mecbur. Sokağa bıraksan kimse yani ayakkabısını kimse bir şey temizletmez o adamlara yani.
Anladım. Geçen hafta bir seks skandalı olayı oldu. Yine bir yandaş medyacının pompalamasıyla. Biz burada bir tepki koyduk.
TÜRSAB'ın işi mi bu? Yani TÜRSAB'tan gelen emirle o meşhur ajanslardan biri yazıyor.
Dedik. Evet. Evet.
Ya TÜRSAB'ın işi milletin uçkuruyla mı uğraşmak Cemal?
Değil mi? Daha beter oldu.
Ne oldu Cemal?
Efendim, İzmir'de acayip bir olaylar yaşanıyor. Detaylarını önümüzdeki programlarda sizinle paylaşırız. Ama İzmir'de yaşanan öyle böyle değil.
Merak ettik şimdi.
Şimdi merak ediyorsan bunu kimden öğreneceksin? BTK'ya soracaksın değil mi? BTK Başkanı'na. BTK Başkanı bildiğim kadarıyla TÜRSAB'ta profesyonel olarak çalışan bir arkadaşın yeğeni mi ne?
Bildiğim kadarıyla evet.
Ha. Yine TÜRSAB'a soracaksın. TÜRSAB'ta yine aynı arkadaşın çok çok yakın bir akrabası veya hani sonradan aileye dahil olan birisi var. Tamam mı?
Kime soracağız?
Şimdi çalışanları ben tanımıyorum, bilmiyorum da. Ama şöyle bir durum var abi. O dedik ya işte yok efendim seks skandalı, yok mobbing, yok şu, yok şu bunlar. Abi bin beteri İzmir'de yaşanıyormuş ya.
Vay vay vay.
Bin beteri İzmir'de yaşanıyor arkadaşlar. BTK başkanına sorsanız söylemez. Çünkü dediğim gibi bir kuyruk bağı var. Diğer arkadaşa söyleseniz faili zaten olayın. Kurmuşlar bir orada düğme. Resmen Dallas oynuyorlar. Resmen Dallas. Allah kahretsin ya. Turizmden başka her şeyi yapıyorsunuz kardeşim. Bu haltı yiyen adam da açık olan acentalara kapalı, kapalı olan acentalara açık raporu veren bir arkadaş. Bu kadar da söyleyeyim. Olayın takibindeyiz. Elimize ulaşan bilgiler var. Magazinci değiliz ama bu magazin değil. Bu TÜRSAB'ın kaynaklarının ne şekilde çarçur edildiği, işe doğru adamları değil de sen işte oyunu buyunu şuyunu bilmem neyine koyarsan, tamam mı? Onlara da böyle diğer emsallerinin çok üstünde maaşlar verip de el üstünde tutarsan, tamam mı? Başımıza gelecek olanlar bunlar sevgili meslektaşlarım. Bizim paralarımızla TÜRSAB'ta öyle bir düzen var ki o yeme de yanında yat. İşte hiç alakası olmayanlar fuara mı gitsin? Efendim orada BTK'da hesapta görevli memur olanlar Dallas mı çevirsin? Ne ödüğü belirsiz ya. Bu nasıl bir hale getirdin? Firuz Bağlıkaya Allah aşkına ya. Biz senelerce Başaran Ulusoy'u eleştirdik kardeşim. Dedik ki yani bu adam ya bu çok yönlü Başaran Ulusoy'a geçecek. 1,5 dönem diye geldi. Adam kaç dönemdir burada? Sen şimdi diyorsun ki 50 milyon para ayırmış, tekrar aday olacak. E ol. TÜRSAB başkanı olacaksın da ne olacaksın ya? Hakikaten merak ediyorum. Bu neyin hırsı ya?
Bir sabah kalksa da böyle yani tüm yanlışın üzerine çizik yapsa da sıfırdan başlasa işte.
Abi bu nasıl bir örselenmiş bir şeydir yani, bir kişilik bozukluğudur da daha daha hırs. Bir şey daha soracağım sana. Ya abi sen 50 milyon lira para, 500 milyonun olsun Cem. 500 milyon liran olsun. Bunun 50 milyonunu Böyle bir iş için harcarsan, tamam mı?
Bir çıkarın olmalı.
Herhalde diye düşünüyorum ya.
Bilmiyorum. Ya ben şimdi doğruya doğru.
Ya bugüne kadar yoktur, yapmaz etmezsen
Yani Firuz Bağlıkaya'nın hani şöyle cebine attı, şöyle yaptı, şuradan çıkar sağladı. Hani siyasi düşüncesi biliyoruz. Bir çıkar peşinde de. Hani böyle bir şey duymadım açıkçası. Hani
yanındakiler için aynı şey diyemiyoruz ama.
aa diyemiyorum.
Yanındakiler ve TÜRSAB içinde çalışanlarla buna yakın olan çevredeki bazı insanların nasıl nasiplendiği, ne şekilde zenginleştikleri ortada.
Evet.
O da ayrı bir konu. Allah üzülüyorum ya. Hakikaten üzülüyorum ya. O yalnız o hani kendisi de İzmirli olmakla övünen, TÜRSAB'ta görevli, profesyonel olan başka bir işle yani ilgilenmesi lazımken Özne'de genel müdürlük yapan, ara ara da şey yapan, söyle adını, toplantılara moderatörlük falan yapan bir arkadaş var. Ona da buradan selam olsun. Bakalım nasıl çıkacaksın bu işin altından. Çok merak ediyorum. Ne şekilde kapatmaya çalışacaksın? Ama kapatamayacaksın. Bu arada geçenlerde bir biraz oldu. Burdur'da bir, onu atladık biz ya. Burdur'da bir toplantı oldu. TÜRSAB gitti Burdur'a. Burdur turizmi bilmem ne filan. Dışarıdan balonlar getirdiler.
Balonlarla gösteri.
Arkadaşlar, sevgili meslektaşlar.
Turizm yüzyılı.
Bakın turizm yüzyılı, tamam mı? Bunların yaptıkları her şey turizm yüzyılı değil, turizmin yüz karası.
O balonlara da dünya kadar para ödenmiş.
Tabii canım, çevre illerden getirmişler balonları bir defaya mahsus. Orada ne kadar selebriti, basın mensubu bir rüzgar yapmışlar. İşte Burdur'u şöyle kalkındıracağız. Burdur şöyle, Burdur böyle bilmem ne. Çıktılar, basında bir fotoğraf verdiler. Ertesi gün fıs. Baloncular balonlarını aldılar gitti. TÜRSAB memleketine döndü. Burdurcular da kendi başına kaldı. Allah aşkına ya. Espriyi biliyorsun değil mi?
Neymiş?
Aranan Burdur turizmine şimdilik ulaşılamıyor. <laughs> Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ya şimdi tabii ki anlaşılıyor. TÜRSAB'ın küçültme küçültme. Niye? Çünkü 18 bin lira şimdi herkes ödedi. Bu 18 bin lirayla da nerelere harcandığını şimdi anlatmaya çalıştım size.
Evet.
Yani bunların devamı için TÜRSAB'ta herhangi bir şekilde ayrılık olmaması lazım ki bu adamlar tekrar gitsinler, yüz milyonlarca liramızı sağda solda harcasınlar, gezsinler, tozsunlar, o tür yardakçıları dünyanın her tarafına, fuarlarına vesaireye götürsünler, özel arabalarla gezsinler, 5 yıldız otellerde kalsınlar, değil mi Cemal?
Evet. Ama bu arada çok komik şeyler oluyor. <laughs> O da şu. Trajikomik tabii yani. Buna komik de denmez. Ya o kadar 30 kişi işte World Travel Market Londra'ya götürmüşsün değil mi? Kim bilir o şeye Burdur'a kaç kişiyle gittiler. Ama hiç arada turizmci kalmamış olacak ki oradaki turizm panelinin moderatörü kim?
Kim?
TÜRSAB'ın hukuk işlerinden sorumlu İlker Bey. Yarı zamanlı moderatör. Ben bu sözü daha evvel söyledim mi, duydun mu?
<laughs> Hatırlıyorum ben böyle bir şey.
Ben de hatırlıyorum ama Allah Allah. Neyse, buyurunuz efendim.
En son şeyle kapatalım.
Son bölüm.
TGA ile kapatalım istersen.
Benden mi senden mi?
Şimdi şöyle belli tur operatörlerine destek vermişti. Buna da bazı acentalar, büyük acentalar.
5-6 tane ya senelerdir aynı tur operatörleri destek veriyor.
Evet. Evet. Bu Bentur mesela hakikaten büyük bir acentadır. Bentur da isyan etti.
Ona vermiyor destek.
Evet, destek vermiyor. Böyle bir polemik meydana geldi. Ve bu polemiğin de bir cevabı gelmedi TÜRSAB'dan açıkçası.
Sayın Bakanlık, Sayın TGA soruyor. Bentur da soruyor, biz de soruyoruz. Nedir kardeşim bugünün kriterleri? Canınızın istedikleri mi? Size yakın olanlar mı? Gerçekten mesela işte senede 10 milyonun üstü turist getiren mi? 1 milyonun üstü turist getiren mi? Nedir kardeşim kriteriniz?
Ya onları bilsinler ki ona göre de bir hedef koysunlar.
Bir koyun ortaya da biz de bilelim, kamuoyu rahatlasın. Bentur'un günahı ne? Adam gibi bir tur operatörü çünkü benim bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle. Tanıyorum da kendisini.
Tabii canım, milyonlarca turist getiriyor ya.
Evet. Çok düzgün bir adam, evet.
Senelerini bu işe vermişler. Fatma Gül'ün suçu ne? Onlar soruyorlar. Biz de onlar adına tekrar soruyoruz. Takipçisiyiz.
Evet.
Evet Cem Bey, başka sorumuz kaldı mı?
O zaman kapanış sizden alalım.
O halde 3 evetle birbirimizi uğurluyoruz. <laughs> Sevgili meslektaşlar, bakın gördünüz mü şurada kısacık bir süre içinde kaç tane hayati konuya el attık. Bunların içinde hangileri aklınızda kaldı bilmiyorum ama lütfen şunları takip etmeyi unutmayın. Bir TÜRSAB'ta bizim adımıza hareket etmesi, harcaması yapması gereken TÜRSAB'taki o dengesiz, o tutarsız, o anlamsız harcamalar kendi yancılarına, yandaşlarına. Bak inceleme gezileri yetmedi, şimdi fuar adı altında milleti gezdiriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yok Almanya'ya gidecekler, yok İtalya'ya gidecekler, yok şuraya, yok buraya. Gitsinler ama işi olanlar gitsin.
Ve biz yani sizlerin hakkını korumaya devam edeceğiz.
Hesap sormaya devam edeceğiz.
Hepiniz.
Biz hak korumak şöyle abi, işte biz dile getiriyoruz.
Evet. O Anadolu'da 18 bin lirayı denk getirebilmek için, TÜRSAB'a ödeyebilmek için, varını yoğuna harcayan insanların hakkını korumak için buradayız. Evet. Ve bir sürü hakarete uğruyoruz ama devam edeceğiz sizin hakkınızı korumaya.
Vallahi umurumuzda değil. Biz çiğ süt içmedik. Dolayısıyla karnımız ağrımıyor. Kimseden de korkumuz yok. Anlatabiliyor muyum? Biz Cem'in dediği gibi sektördeki meslektaşlarımızın, gerçek turizmcilerin hakkını korumaya devam edeceğiz. Yancıların, yandaşların, menfaatçilerin değil. Onların karşısındayız.
Bu arada biz kimseye iftira atmadığımız gibi mahkemeye de vermedik.
Ha.
Onlarla uğraşmıyoruz. Bizi verenler de cevaplarını mahkemeden alıyor.
Aman versinler ya. Versinler.
Ama ilahi adalet bunların hepsini cezalandırdı. Ben de 30 kişilik bir liste var.
Hocam
30'u da ilahi adalet tarafından cezalandırıldı.
istedikleri kadar versinler.
Sana bana iftira atanlar 30'u da Allah'tan buldu, bizden değil. Elini ayağına dolaştı.
İstedikleri kadar versinler. Bir tane dileğim var. Yeter ki avukatları İlker olsun. Hiçbir davayı kazanamamış bir arkadaş bizi de veriyor veriyor. Top taca çıkıyor. Nedense. İlahi adalet mi demiştin sen?
Evet.
Biraz da gerçek adaletin de payı olsa gerek. Mesnetli, mesnetsiz iddialar.
Bilemiyorum. Peki hadi uzatmadan kapatalım valla.
Peki. Dediğim gibi 3 evetle birbirimizi uğurluyoruz. Bir programın daha sonuna geldik. 58. programda kim bilir neler anlatacağız. Ama çok büyük bir ihtimalle İzmir bombası 58'de patlayacak. İzmirliler bekleyin bizi. Sevgiler.
Hoşça kalın.